Evet.
Merhaba arkadaşlar, bugün bugün saklambaç oynuyoruz.
Saklambaç mı oynuyoruz arkadaşlar?
Hide and seek oynuyoruz.
Hide and seek.
Hayır, evet işte. Ben tam söyleyemedim.
Seeker.
Ben çünkü İngilizce o kadar bilmiyorum.
Öğreniyorsunuz yavaş yavaş.
Evet ama ben onu oyunun adından görmüştüm.
Hmm. Bakalım bakayım.
Ben, ben baba ben baba saklanma yerlerini biliyorum.
Laboratuvar çıktı.
İnşallah ben seçeyim eve. Senin ekrana bakıp baba seni yakalayacak. Ekrana bakacağım.
Tamam. Bakalım kim çıktı? Yok, bize gelmez bu.
Baba iki tane var. Benim baba o baba bana gelmeyecek ki.
Bize gelmez.
Olma şansım beş çünkü. Senin kaç? Başladı.
Aa, senden başlıyor çünkü oğlum. En son giren biz olduğumuz için bizi seçmez. Aha, ana bana geliyor da.
Bana geliyor aslında. Bak yanında. Sana değil.
Evet. Ya Ali Rıza, biz o kadar video yüklüyoruz. Birçok izlenme var ama hiç abone olup beğenen çıkmıyor ya videolarımıza.
Evet. Ne? Ama bir de
Bu kadar emek veriyoruz. Değil mi?
evet.
Ha, biz eğleniyoruz tabii. Biz bu işin farklı boyutundayız ama amacımız biraz abone bulmamız gerekiyor. Benim sınıfımdaki öğrencilerden iki C sınıfına abone oldukları ve beğendikleri için videolarımı teşekkür ediyorum. İlk abone olan kişi Akın'dı. Akın'a buradan sevgilerimizi sunuyoruz.
Ramazan tayfadaki akın da
Rama-, Ramazan tayfa mı?
Rafadan Ramazan.
Ramazan.
O, o öyle.
Ben hala saklanamadım Ali Rıza. Ne yapacağım şimdi, yandım.
Saklanacaksın. Ben baba saklanıyorum. Bayağı iyi bir yer.
Ben hala ortalıkta dolanıyorum oğlum. Aha.
Yok. Aa ben de düştüm. Saklandım yerden düştüm baba ben de. Eyvah evet. Evet gördüm. Evet. Evet evet. Sana bulabilirim.
Ebe nerede? Ebe bana yetmiş yedi fit uzaklıkta seksen üç. O benden uzaklaşıyor.
yetmiş yedi mi? Bana yaklaşıyor. altmış.
yüz üç, yüz beş, iyi, iyi.
Baba altmış elli dokuz. Baba eve gittikçe ben, baba ben şu anda evini görüyorum. Baba ben de şu anda yetmiş yedi, seksen, seksen iki, seksen
Aa, bunun içinde bir yer varmış. Aa, bir yere girdim ben.
Aa, ben bayağı güzel bir yerdeyim.
Borulara ışınlandım.
Borulara. Aa, ben orayı görüyorum.
Şu renkli kavanozlar var. Onun içine girince böyle bir şey oldu ya. Aa, bilmeden yaptım ha. Bilerek de yapmadım. Allah, şuraya giriyorum acaba. Aşağı katta ne var?
Aa baba, ben seni gördüm. Aa.
Bak renkli boya var orada bir tane.
Baba bak ben gördüm bak. Dur ben benim benim haritama baksana bak şu anda seni görüyorum. Nereden girdin oraya?
Pembe renkli kavanoz var ya, pembe.
Ee, şurası.
Evet, onun içine girince buraya geldi. Uhu, buradayım. Gel de yakala bakayım.
Ben de böyle gizli bir yerden dolaşa dolaşa senin yanına geleceğim. Evet, evet. Evet geliyor.
Bunun içine mi saklansam acaba?
Bak şu anda biz ebeyle ebelemeci oynuyoruz.
Ya beni yakalayamadı.
Şu anda ebeyle.
Oğlum harita çok büyük ya. Bunda var ya.
Daha biz şu anda ebeyle ebelemeci oynuyoruz.
Altınları topluyorum ben şimdi.
Ya, imdat! <laughs> Ebeyle yüz yüzeyim.
Şunun içine giriyor mu yine? Girmedi.
İmdat. Baba ya. De, oldum ya iyiydi baba.
Yakaladı mı seni?
Evet, evet yakaladım.
Aha. Uhu. Beni yakalayamaz. Ne böyle geziyorum hadi sağ.
Aa baba seni gördüm.
Sabit durmuyorum. Şunun içine girsem nereye gider acaba? Bir deneyelim bakayım.
Ben de geliyorum.
Aa, aşağı kata gönderdi beni.
Aa beni aşağı kata gönderdi. Baba. Beni aşağı kata gönderdi.
Ana, yandık. Şimdi yandım.
Yandık. Baba ben de senin yanındayım şu an.
Yandı güzelim keten helva. Aha.
Baba ben de şu anda senin yanındayım. Tam arkandayım baba ben senin. Tam yanındayım şu anda. Baba ben şu anda tam senin yanındayım. Ne? Bak. Görmüyor musun? Baba. Buradasın.
Yakalamacı nerede?
Baba bak. Ben de senin yanındayım. Nasıl beni görmüyorsun? Bak direkt yanındayım. Beni görmen gerek. Baba ben direkt senin yakınındayım.
Aha, altta arıyor. Ana, buradan geri çıkamam da ben şimdi ne yapacağım?
Baba ben çıkabiliyorum.
Aha. Yandık.
Baba ben şu anda senin yanındayım. Evet yandık. Ben de aşağıdayım.
Vallahi ben var ya zorla kaşındım yani.
Evet.
Aa, şu karşıya çıkmam lazım geri.
Bak ebe yanımızda. Ebe bizi yakalayacak baba. Bak ebe bizi yakalayacak. Baba ben senin yanındayım. Nasıl beni görmüyorsun? Bak dibindeyim.
Aha. Ebenin dibindeyim ben.
Ben de senin dibindeyim.
Ebe ebe yanından gidiyor bak.
Baba ben de senin dibindeyim bak.
<laughs> Açıkta durduğum halde beni görmedi ya.
Bak bak ben de senin dibindeyim. Görüyor musun? Bak ekrandan bak.
Beni görmedi. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Bak bak yere sprey çizdim, gördün mü?
Gördüm. Görmedim yok. Ha gördüm şimdi.
Bak bak bir tane daha çizeceğim. Bir dursana olduğu yerde bak. Bir tane daha çizdim, gördün mü?
Hey ruh, buradaysan yere kırmızı bir şey çiz.
Onu ben çizdim.
Ha tamam gördüm.
Ben çizdim. Bak bak ay da çizdim. Bak o da o elimde sprey olan da benim bak. Bak ben görünmez oldum. Hile kullandım.
Aha aha aha. Geliyor geliyor geliyor, yakalayacak beni. Kaç.
Bak.
Ha yakalayamadı.
O ebe değildi ki.
Bir tek sen mi yakalandın oğlum? Bravo. Tebrik ederim.
Evet. <laughs> Bak bir tek ben yakaladım.
Güzel. Bu da büyük bir başarı bence.
Diğerlerinin bağlantısı kesilmiş. Bir tek ben yakalamışım.
Bir tek sen diyor.
Ben kazandım baba. Ben kazandım. Baba ben de gaza geldim. İki yakalandım baba. Ben gaza geldim yaptım.
Oğlum kocaman alan ya. Yakalaman çok zor. Zombi mod güzel bak, zombi.
Hı hı, bence.
<clears throat>
Ama, ama onda saklayıcılar çok şanssız. yüz tane ebe onu arıyor.
Oradan oraya tıkır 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 tıkır. Bir iki dakika bu geçiyor zaten. Aha. Çocuk odası.
Daha ben burayı çok seviyorum.
Yatak odasıymış pardon.
Baba ben burada çok saklanabiliyorum, çok iyi.
Evet. Kime? Bana gelecek.
Aa burada benim saklanma yerlerim var. Hayır bana. Aa bir tane ebe var baba.
Aa, geçti. İkimize de değil Ali Rıza.
Bir tane ebe var. İki tane de iki tane olsa gelebilir.
Evet. Evet. Ve başlıyoruz.
Acayip seviyorum baba. Dondurmayı acayip seviyorum.
Ben şu kaydıraktan kayayım bakayım.
Baba video mu?
Hop.
Baba video mu çekiyoruz?
Tabii ki oğlum, video her zaman var şu anda. Hadi bakalım. Video çekiyoruz da abone olmuyorlar Ali Rıza. Videomuzu beğenip abone olsunlar biraz.
Ama baba benim saklandığım yere bak.
Aa, şu mavi yer nereye gidiyor acaba?
Baba ben camın dibindeyim. Perdenin arkasındayım.
Ne demişler? İnsanın başına gelirse ya meraktan.
Baba ben ne yaptığımı göstereyim mi? Baba, baba benim saklandığım yer en iyi saklanma yeri.
Hop.
Nasıl yaptığımı göstereyim mi? Ben baba, baba, baba baksana ekrana.
Oğlum bu bizi ne yaptı ya?
Bak ben baba şurada şu borunun üzerinden buraya atlarım.
on altı saniye kaldı ve saklanamadım Ali Rıza.
Baba ben borunun üzerinden böyle cama atlarım.
Saklanamadım, saklanamadım.
Beni burada asla bulamaz. Baba benim saklandığım yerde asla beni bulamaz ki.
Allah, bu nasıl bir şey ya?
Acayip iyi ve bulamaz. Bulamayacağı bir yerde acayip güzel bir yer.
Aha ben şunun üstündeyim Ali Rıza.
Baba beni bulamaz ki.
Gelirse
İmkanı yok.
Bakalım. Dön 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 dön. Oo. Bura nereye ya?
Acaba nerede? Baba benim saklandığım yer gerçekten acayip muhteşem.
Ya burada var ya beni bir dakikada bulur ya.
Burada beni hiç bulamazsın.
Vallahi şöyle duralım kaçarız ya.
Hı.
yüz seksen feet uzaklıkta şu anda.
Baba ben bir şeye saklandım zaten.
Ama hiç değişmiyor herhalde, oyundan çıktı arayıcı. Evet çıktı.
Evet.
Aynen tahmin ettiğimiz gibi. Hepimiz kazandık. Geç yerine hadi bakayım.
Hı.
<clears throat> Oo, oyun da orası güzel değil. Herkes çıkıyor ya.
Daha herkes var. İçinde bir tanesi çıktı. Aa baba ben bunu çok seviyorum. İnşallah ebe olurum. İnşallah ebe olurum. Baba ben bunu çok seviyorum. İnşallah ebe olurum ya. Çok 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 seviyorum.
Bakalım hayırlısı.
Evet hayırlısı.
Evet arka bahçe. Aha oyun salonu geldi.
Hayır burada olmak istemiyorum. Bu harita kötü. Bu harita çok büyük. Burayı sevmiyorum.
Yapacak bir şey yok.
Yok.
Yapacak bir şey yok.
Burayı sevmiyorum. Burayı sevmiyorum. Yüzde on iki mi?
Tamam. Bana gelecek, bana gelecek.
Bana gelecek baba.
Bana, bana, bak bana geldi.
Bana gelecek. <laughs> Bak sakın ekrandan bakarak beni bulma ha.
Tamam. üç, iki, bir ve başladım.
Sakın bak. Bakarsan.
Yok karşıma çıkma, baktığım yok benim. Ben yoluma bakıyorum şu an. Aha birini gördü. Gel bakayım buraya gel.
Kim o?
Bilmiyorum, biri gidiyor şuradan. Nereye gitti bu?
Aa, ben bayağı güzel bir saklanma yeri bulmaya çalışıyorum. Buldum ama yapamıyorum. Çıkamıyorum. Ve benim yanıma gelecek.
Ya oğlum bura ne ya? Burada sıkıştım kaldım ben ya. Aha buldum birini. Gel lan buraya. Gel buraya. Lan dibimdeydi ya, dibimdeydi ya.
Adı nasıl birisine benziyor?
Ne bileyim oğlum, topların arasındaydı. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım ya? Camlı alana sıkıştım kaldım oyun.
Ben de orada sıkışmıştım. Işınlanma yerinden çıkabilirsin. Bak mavi var ya orada.
Burada kaldık ya.
Baba mavi yerden çıkabilirsin. Dur göstereyim.
Oğlum mavi yerde mavi yere gidemiyorum. Allah'ını sevdiğim.
Aa orası mı? He. Ben bak bir an başka yerden mi zannettim?
Değil mi? Burada biri daha vardı, o çıktı. Ya burada sıkıştım ya.
Baba bana bırak bir çıkartayım seni.
Dur hayır hayır dur. Elleme.
Çıkartayım mı? Bak zıplama var. El tuşuna basar daha yüksek zıplayabilirsin ve çıkarsın. <laughs> Boş yere kullan. Baba bak oradan çıkayım.
Tamam nerede hani? Çam var burada.
Baba bak şuradan zıplayarak gideceksin. Gördün mü? Bak burada. Zıplayacaksın ve gideceksin.
Ha gittim.
Orada.
Üf, hakikaten güzel değilmiş bu harita ya.
Evet.
Şuna bak ya, bir sürü zamanım gitti. Oğlum bunlar nereye kayboldu ya?
İnşallah bana kol çıkar. Kol çıkarsa bir tane bedava. E, bu olarak sen niye bekliyorsun? Var mı?
Tekim. Tek başıma gidiyoruz bakayım. Tek tabanca. Bir Allah'ın kulunu yakalayamadım ya.
Baba seni görüyorum şu anda. Baba beni yakalamazsa olduğum yerden çıkarım, tamam mı? Yakalamazsa.
Şuraya niye şuraya gidelim bakayım.
Baba beni yakalamazsa olduğum yerden bu arada çıkarım. Baba sen beni yakalama, tamam mı? Sakın.
Evet. Buradan oraya uçamam ki.
Ya ben baba yerimden çıkıyorum. Sakın beni yakalama. Baba tamam mı? Sakın. Sakın. Ya ben de yerimden ben çıktım bazen şu anda.
Ya o.
Yerimden çıktım ama sakın yakalama bak.
Bari şu altınları alayım da bir işe yarasın oyun.
Onlarla özel güç bile alabiliyoruz. Baba sakın beni yakalama. Bak.
Vallahi gördüğümü yakalarım oğlum.
Dur yakalama, ben yerimden çıktım.
Tuttuğumu yakalayacağım.
Ay yakalama. Yakalama baba. Enerji değil. Hayır gelme. Baba elimde bomba var. Bak elimde bomba var. Gelirsen patlatırım. Patlattım valla. Ya baba ya gelme. Bak bomba patlattım.
Hadi torpil geçtim sana.
Tamam.
Bak almadım sana.
Çünkü bomba patlattım diye değil mi? Bak. Bombadan ne çıktı?
Hı, gördüm gördüm gördüm.
<laughs> Baba acayip iyi bir yerdeyim. Dip. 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 Dip.
Ne geziyorsun Ali Rıza? Seni yakalayayım illa. He?
<laughs> Baba ya. Yakalama.
Sen geldin oğlum üstüme. <laughs>
Ya yakalama ya. Ben burada saklanıyordum.
Oğlum gelme üstüme diyorum. Sen ne geliyorsun orada? Ben seni es geçtim zaten.
Ya son birkaç saniye var. Baba ben saklanıyordum ki orada. Sen de şansa karşıma çıktın.
Ya bir tek seni yakaladım. Ha bir de şu şey olmuş. Bunu yakalamışım demin. İki kişi yakalamışım, iki kişi kalmış. Neyse, bu oyun bu kadar yeter.
Şuradan birkaç saniye kalmıştı.
Bu oyunu ben uzun oynamayı sevmiyorum. Yani çok güzel değil. Çıktım.